Biliyorum.
Evet, şimdi duyabiliyorsunuz. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet Sayın Atabay, ekonomi ve siyaset birbiriyle doğrudan bağlantılı. Döviz kurları, ekonomideki dalgalanmalar siyasetle neden bu kadar ilintili?
Çünkü siyasetteki dalgalar e, bir takım belirsizlikler yaratıyor. Özellikle ekonomi yönetiminin uzun süredir sorunlu olduğunu düşünürsek e, siyasetteki olaylar e, Türkiye'nin hem içinde hem dışarıda e, sonu belki belli olmayan biraz daha e, rutine göre değişik e, risk alan bir yapıya bürünmesi. Bu yapıya bürünürken hani bunlar politik tercihlerdir ama e, doğal ya da işte süre gelmiş komşularıyla, e, ortaklarıyla tartışma içinde gözükmesi e, ve genel olarak e, bu bütün bunların ekonomi yönetiminde karar almada, yatırımı bu ülkeye getirmede bu kararları verenler açısından belirsizlikler yaratması tabii ki e, Türk lirasının değerini etkiliyor. Ama tabii bu siyaset.
Evet. Evet, son günlerde, son haftalarda rekor üstüne rekor kırıyor. Hem avro hem döviz, sterlin de çok yükseldi dün. Bu dalgalanmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Tehlikeleri, riskleri neler olabilir?
Şimdi elbette riskleri var. Bir kere e, Türkiye'nin dediğim gibi ekonomi yönetiminde özellikle son dört beş senedir e, ciddi bir sorun olduğunu görüyoruz.
Sayın Atabay, duyabiliyor musunuz?
Oy kaybı e, korkusuyla büyümeyi ön plana almış. Ben sizi duyabiliyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Evet, bağlantınız kesilerek geliyor aslında. Şimdi devam edebilirsiniz. Buyurun.
E, ekonomi yönetimi bir süredir sorunlu. E, burada bir politikalar uygulamak yerine e, günü biraz kurtarıcı, oy kaygısıyla büyümeye öncelik verilmiş e, politikalar uygulanmakta. Bu da tabii genel makroekonomik dengesizlikler yaratıyor. E, bu anlamda baktığımız zaman Türk lirasının değer kaybı çok önemli bir e, faizleri yükseltip e, ekonominin e, durağanlaşmasına yol aç, açıyor. İkincisi e, geçişkenlikle enflasyonu besliyor. Enflasyon yükseldiği için dolayısıyla faizler artmak zorunda kalıyor. Arkasından Türkiye'nin biliyorsunuz bir e, özellikle özel sektörün bir dış borç sorunu var. Bu dış borç ödemeleri önümüzdeki on iki ayda yaklaşık e, yüz elli yüz altmış milyar dolar civarında. Bütün bunların maliyetleri e, yükseliyor. Hem bankalar hem reel sektör şirketlerin bilançoları bozuluyor. E, bireyler, hane halkının alım gücü etkileniyor. E, bunlar sadece ilk akla gelen başlıklar. Dolayısıyla bu kadar büyük bir şok e, herhangi bir ekonomi için hem öngörülebilirliği bozuyor hem de bu bir büyüme, bir daralma sert döngüsü içinde e, ekonominin aslında üretkenliğini öldüren bir faktör haline dönüşüyor.
Faizlerin yükseltilmesiyle doların, daha doğrusu dövizin dengelenebileceği söylenmişti. Fakat faizler yükseltilmesine rağmen bu sonuç da elde edilemedi. Neler yapılması gerekiyor en acil olarak?
Şimdi faizler yükseldi mi gerçekten? Bir isterseniz ona bakalım. Ee, enflasyon Türkiye'de on bir nokta sekiz civarında. E, faiz neredeydi? Politika faizi sekiz nokta yirmi beşteydi. Nereye yükseltildi? on nokta yirmi beşe yükseltildi. O yükseltildiği dönemde fonlama faizi Merkez Bankası'nın zaten on nokta altıdaydı. Demek ki yüzde on iki enflasyonu on nokta altı bir faiz aslında negatif reel faiz. Dolayısıyla o faiz artışı zaten yeterli olmayacaktı. Dolayısıyla bundan sonra yirmi iki Ekim'deki Merkez Bankası, e, Para Politikası Kurulu önemli. Bu enflasyonla veyahut da çekirdek enflasyon yüzde on birin üzerine çıkmışken, yani manşet enflasyon yüzde on üç on dörtlere doğru hareketlendiğinde siz on yirmi beşteki faizi, e, hiçbir işe yarayarak kullanamazsınız. Dolayısıyla bunu pozitif
Evet, sanırım bağlantımızda bir sorun oluyor. Daha doğrusu internet bağlantısında bir sıkıntı var.
o kısacık
Sayın Atabay, duyabiliyor musunuz şimdi beni? Evet, internet bağlantısında sıkıntı var. Biz Sayın Güldem Atabay'a çok teşekkür ediyoruz ve